Merhabalar. Bugün B2B Lead Generation servisi verdiğimiz markamızdan Bee Advise'ın ofisindeyiz. Yanında da Selçuk var. Selçuk Bee Advise'ın co-founder'ı. Selamlar Selçuk, nasılsın?
İyiyim İbrahim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Bize biraz markandan bahsedebilir misin?
Tabii, ben Selçuk, dediğin gibi Bee Advise danışmanlığın kurucu ortaklarındanım. Bee Advise devlet destekleri noktasında birçok farklı sektördeki firmalara danışmanlık hizmeti veriyor. Uçtan uca çok fazla kurumda Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, TÜBİTAK, KOSGEB, Teknokentler, Tekmerler, Ar-Ge ve Tasarım Merkezi gibi süreçlerde devlet desteklerini uçtan uca yöneten bir danışmanlık şirketiyiz. Çok kısaca tanıtabilirim.
Güzel, süper. Peki ben bizimle tanışma hikayenden öncesini merak ediyorum. Yani B2B lead generation servisi almadan öncesinde bir müşteriyle toplantıya oturmadan önce ne gibi zorluklara sahiptiniz? Bundan önceki pazarlama süreçleriniz nasıl geçiyordu? Biraz anlatabilir misin?
Tabii ki çok rahat anlatabilirim. Çünkü biz sadece sıcak satış yapan bir firmaydık. El sıkışıyoruz veya bir müşterimizden referans şeklinde geliyordu. Bu şekilde portföyümüzü büyütmeye çalışıyorduk. Açıkçası bu yüzden de bizim hinterlandımızı geliştirmemiz, müşteri sayımızı arttırmamız oldukça yavaş bir şekilde ilerliyordu. Seninle tanışma noktasına değinecek olursam biz bir etkinlikte tanışmıştık. Yaklaşık 3 yıl önce, yanlış hatırlamıyorsam. Orada senin firmalara verdiğin hizmetleri senden dinlemiştim. Daha sonrasında o zaman da bu tarz bir hizmete ihtiyacımız olacağını ancak henüz olmadığını söylemiştim. Çünkü bizim kendi firma hedeflerimize göre tamamlamamız gereken bazı kilometre taşları vardı. Ardından yeterli olgunluğa, uygunluğa ulaştık ve sonrasında senden hizmet aldık.
Süper. Peki bu hizmeti almaya başladıktan sonraki süreç nasıl gelişti ve öncesiyle sonrasını karşılaştırma şansın olabilir mi?
Tabii ki. Şöyle, bizim ilk başından beri yani sıcak satışta hala yapıyoruz. Referanslardan da hala bize bir lead akışı var. Ama özellikle e-mail marketing ve ona bağlı işlemleri yapmadan önce bizde durum şuydu. Kime ulaşmamız gerektiğini biliyoruz. Ulaştığımızda ne anlatacağımızı, ne konuşacağımızı biliyoruz. Her şey çok net. Tek sorun first touch'ta, ilk kontaktaydı. İlk kontak noktasında da şöyle bir problem var. Dümdüz tamamen stratejiden uzak bir şekilde firmalara mail attığında en iyi ihtimalle dönüş olmaz. Öyle bir durum söz konusu oluyordu ve şöyle bir problem var. İstediğin kadar etkinliğe katıl, istediğin kadar sahada ol, istediğin kadar gez. Çalışabileceğin saat aralığı ve haftanın gün sayısı kısıtlı. O yüzden her yere yetişemiyorsun. Ama özellikle e-mail marketing tarafına eğilmeye başladıktan sonra şöyle bir durum oluştu. Personamız çok netti, hedeflerimiz. Ulaştığımızda ne söyleyeceklerimiz de çok belliydi. Nasıl söyleyeceğimizi bilmiyorduk. Böyle bir problemimiz vardı. Çünkü daha önce ufak tefek bunun denemelerini yapmıştık.
Açıkçası faaliyet çok verimsiz olduğu için de durdurmuştuk. Çünkü günün sonunda bunun da bize maliyeti vardı. Daha sonrasında sağ olsun İbrahim Beylerle tanıştık. Zaten ilk başta bizim için şöyle bir yıkıcı bir tarafı oldu. Daha önce yaptığımız faaliyetteki hemen hemen her şeyin yanlış olduğunu öğrendik. Ben parayı boşuna harcamışız.
Evet. <laughs>
Sonrasındaki nokta bizim için şu şekilde keyifli oldu. İlk faaliyetten itibaren açık söyleyeceğim. Benim toplantı almak için aylarımı harcayacağım firmalarla ikinci mail, üçüncü mailde toplantı alınabileceğini öğrendim. Sonrasında bizim refleksimiz şu oldu. Biz bu faaliyeti nasıl daha derinleştiririz? Ve şu anda ben sonuçlarından oldukça mutluyum, memnunum. Çünkü toplantıları çok hızlı şey yapıyoruz. Doğru kitleye ulaşamasak bile ulaştığımız kitle bizi ilgililere yönlendiriyor. Bu benim için çok önemli, doğru muhatap tarafı. Açıkçası biz sonuçlarından da bizi getirdiği noktadan da bir hayli memnunuz.
Süper. Peki şu an geldiğimiz noktada email marketing özelinden edinmiş olduğumuz müşterilerin, müşteri adaylarının diyeyim daha doğrusu, total müşteri adaylarına oranı hangi seviyede?
Ulaşmaya çalıştığımız kitlenin hemen hemen %20'sine ulaşabiliyoruz. Bu bilmeyenler için düşük bir oran gibi gelebilir ama benim gibi çok uzun süredir satış yapan birisi için felaket yüksek bir oran.
<laughs> Çok yüksek bir oran.
Çok yüksek bir oran. Çünkü şöyle bir durum var. Rafine bir kitle. Yani oradaki %20 çok büyük bir orana şey yapıyor. Bunu cold call'la, broşür dağıtarak, <laughs> reklam vererek yaptığınız zaman çok alakasız insanlara ulaşıyorsunuz. Yani biz aynı zamanda farklı farklı mecralarda da reklam ve marketing faaliyetleri yürütüyoruz. Yani Google reklam verdiğimizde web sitemize herkes arayabiliyor. Alakasız. Geçen gün işte kreş açan birisi aradı mesela. Normalde benim personamın içerisinde hiçbir şekilde yeri yok. Ama bulmuş, önüne düşmüşüm, beni aramış ama ben onu istemiyorum. Ben e-mail marketingde odaklandığım, hedeflendiğim kitleden bu kişiden iki tanesine ulaştım, yeterli.
Peki 10 tane toplantı alıyorsan ortalama bu 10 tane toplantının kaçı email marketingten geliyor şu an?
35-40 civarı.
Yani %35, %40 bandındaki toplantı oranı.
Evet. Son 3 ayda istatistiğim bu. Ayda yaptığım toplantıların aşağı yukarı %30 ila 40 arasını e-mail marketing tarafı oluşturuyor.
Yani %35, %40 gayet güzel bir rakam.
Böyle çok güzel bir rakam.
B2B lead generation yapmak isteyen markaların kafasında şöyle bir soru işareti vardır. Ya biz lead generation yapmayı çok deniyoruz ama istediğimiz karar vericilere ulaşamıyoruz. İstediğimiz leadler qualify değil.
Hı.
Bu konuda ne söylemek istersin?
Çünkü o noktadaydı.
Tekniği öğrendikten sonra ben istediğim müşterilere veya hedef kitleye ulaşabilirim. Şöyle bir durum, ben de bir servis sağlayıcıyım, hizmet sağlayıcıyım. Benim verdiğim hizmeti de firma in-house'da bir şekilde halledebilir. Ama onun kabul ettiği bazı riskler var. Şöyle ki benim tek işim bu. Gece gündüz proje yazıyoruz, devlet destekleriyle alakalı başvurular yapıyoruz. Doğal olarak 7/24 bu işi yaptığımız için insanların bilmediği, sadece bizim veya bizim gibi insanların bildiği bazı kritik noktalar var. Dijital tarafta da bu nokta öyle yani. Birisiyle el ele sıkıştığında evet çok fazla farklı satış teknikleri var. Herkesin kendine göre bir yoğurt yiyişi var ama buranın dinamiği bambaşka. Yani tabiri caizse burası anam babam usulü ilerlenecek bir yerde. <laughs> Öyle bir durum var. Ve dinamikleri de koşulları çok hızlı değişebiliyor. Burada ayak uydurman lazım.
Peki ROIBLE'la birlikte çalışmayı düşünen markalara söylemek istediğin bir söz var mıdır?
Tabii bu genel hizmet sektörünün geneli için geçerli. Bir, ne istediklerini bilsinler. Benim istediğim şey çok netti. Beni müşteriyle aynı masaya oturtması. Ya benim bu faaliyetten beklentilerim buydu. Çünkü satışın dinamiğini çok iyi bilen birisiyim. Masaya oturduğun, yani her oturduğun masada satışa kalkmaz. Bu işin doğasına aykırı. Eğer ki bu hizmetin sonucunda müşteriyle ilk teması bekliyorlarsa, marka bilinirliğinin artacağını düşünüyorlarsa, çünkü şu noktada var, müşteri sizin ilk kampanyanıza dönüş yapmayabilir. Yani takip maillerinden bahsetmiyorum. İlk kampanyanıza dönüş yapmayabilir. 3 ay sonra yaptığınız ikinci kampanyanıza dönüş yapabilir. Benim bu hafta yaptığım 3 toplantı, 6 ay önce yaptığım kampanyanın takibi olan kampanyadan gelen toplantılardı. Çok böyle bir durum var. Ama ben bunu bilmiyordum. Çünkü öncesinde benim mail takibim manuel olarak yapılıyordu. Bu adama tekrar mail attım mı? Bunu kontrol ettim. Hayır, burada görüşemem. Burada dünya bambaşka. Ne istediklerini bir bilsinler. İki, bugünün sonunda yani hizmet sağlayıcıya güvenmeleri gerekiyor. Bu işin bazı limitleri var, bazı kısıtları var. Hani musluğu açtım hadi aynı anda 5000 kişiye 10.000 kişiye atayım diye bir dava yokmuş. <laughs> Biz onu öğrendik. Öyle bir durum var. Yani bu kadar ne istediklerini bildiği takdirde zaten ROIBLE tarafı bizden, hani bu ben bizim özelimizde olduğunu düşünmüyorum. Bizim istediğimiz birçok şey bu olmaz diye yanıt verdi. Demek ki o olmazlar olmadığı için günün sonunda benim ilk yaptığım faaliyet fail'le sonuçlanırken şimdiki faaliyetin sonuçlarından oldukça memnun hale geldi. Böyle bir durum var. Olmazları kabul etmeleri gerekiyor.
<laughs> Çok teşekkürler. Yorumlar için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Onur oldu.
Biz teşekkür ederiz. Hani siz ofisimizde ağırladığımız için. Ama herkes denesin bence yani.